Merhaba arkadaşlar. <clears throat> İsmini vermeyeyim, bir öğrencimden gelen e, garip bir soru. Ayıp olmasın diye sevdiğim bir öğrencim. Cevaplayayım. Aslında internette araştırdığınızda çok fazla cevabı var zaten ama onu kırmamak adına ben cevabı yine yazayım. Şimdi öğrenciden gelen hali bu. Ama aslında burada kaplumbağa ya da kedinin boyunun tek başına kaplumbağa ya da kedinin boyunun bulmanın imkanı olmadığını birazdan görürsünüz. Ya kaplumbağa ile kedinin boylarının farkını ya da masanın boyunu sorması gerekiyordu. Baktım, doğru olanını buldum. Sorunun aslı bu aslında. Burada şuraya masaya e, kalemin rengini kırmızı yapalım. Masayı, kediyi ve kaplumbağayı böyle yazalım. İlkinde kaplumbağa ile ile yüz yetmişin toplamı masa ile kedinin toplamının eşit. İkinci şekilde bu şekil bir, bu da şekil iki. Şekil birden bu geliyor. Şekil ikiden ise arkadaşlar kedi ile kedi ile yüz otuzun toplamı masa ile kaplumbağaya eşit. Kaplumbağayı hep küçük k ile yazdık. Burada da küçük k ile yazalım. Sonra bunları toplarsanız taraf tarafa kaplumbağa ile kedinin toplamı artı yüz, iki yüz, üç yüz eşittir üç yüz santimetre eşittir. Masadan iki tane var. Artı kedi artı kaplumbağa olduğunu görürüz. Kediyi büyük, kaplumbağayı küçük yazmış olalım yine. Şuraya dikkat ederseniz bir kaplumbağa bir kedi ile bir kedi bir kaplumbağa karşılıklı gider. Burada kalan üç yüz iki masaya eşit.
O halde masanın boyu yüz elli santimetre. Bu da üç yüz santimetre. Farklarına bakarsanız da yirmi santim kedi kaplumbağadan daha uzun olur. Cevaplamış olalım.